كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا.
بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا، بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير.
Afiyet. Allah razı olsun.
Abiler, ikramı yerken 2 dakika beni bir dinler misiniz? Yani ikramlarımızı yerken 2 dakika bir hatırlatmada bulunayım inşallah ikramdan sonra. Abiler, Allah Azze ve Celle 1400 yıl önce bütün insanlığa bir mesaj gönderdi. O gönderdiği mesaj ise Kur'an-ı Kerim'dir. Allah Azze ve Celle Zariyat suresinin 56. ayetinde buyuruyor ki: Estaizu billah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Diyor ki şüphesiz ben insanları ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Şimdi hepimiz kendi hayatımıza bakalım inşallah. Biz gerçekten bütün bu kainatı bizim için yaratan, yeri ve göğü bizim için yaratan, hayvanları, doğayı bizim için yaratan Allah Azze ve Celle ibadet edebiliyor muyuz? İbadet sadece namaz, oruçtan ziyade değil. İbadet bizim yaşamımıza etki etmiş mi? Vallahi şu an günümüzde abilerimiz, amcalarımız, dedelerimiz bizim önümüzde öncü olmadıkları için ben kendim 20 yaşındayım. 20 yaşındaki kardeşlerimiz uyuşturucuya daldılar. 20 yaşındaki kardeşlerimiz alkole daldılar. 20 yaşındaki kardeşlerimiz anne ve babalarına saygısızlıktan geri kalmadılar. Huzursuzluk çıkarıyorlar. Toplum bu insanlardan rahatsız oldu. Allah için diyoruz size, gelin İslam'a el atalım. Bizim öncülerimiz olun, abilerimiz olun, kardeşlerimiz olun. Bu yolda hep beraber şu bataklıktan İslam'ı kurtaralım. Son bir Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hadisini hatırlatayım. Ondan sonra konuyu bitireceğim inşallah. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kişi 5 şeyi sorgudan çekilmedikçe Allah Azze ve Celle'nin katında Allah Azze ve Celle onu diyor bırakmayacaktır. Allah Resulü devamında diyor ki Allah Azze ve Celle ona şunu soracaktır. Bir, diyor ki vücudunu nerede yıprattın? Biz vücutlarımızı sadece inşaatlarda veya eğlence ortamlarında mı yıprattık? Allah'ın dini için hiç yıpratmadık mı? İki, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki gençliğinizi nerede harcadınız? Abiler, biz genç olarak yaşlandıktan sonra Allah Azze ve Celle'nin katına çıktığımızda Rabbimiz bize sorsa sen gençliğini nerede harcadın? Biz ne diyeceğiz? Allah Azze ve Celle diyor ki aldığın ilmi, bu ilimle amel ettin mi? Kur'an ve sünneti tamamıyla anladın mı? Vallahi şu an hastanelerde sizin yerinizde olmak isteyen insanlar var. Cezaevlerinde ah keşke şu sokaklarda ben normal bir şekilde yürüseydim, şu hatayı işlemeseydim, şu abilerle kahvede otursaydım diyen insanlar var. Vallahi şu hayatımızı kıymetini bilelim. Ne diyor? Hastalık gelmeden sağlığın kıymetini, Fakirlik gelmeden zenginliğin kıymetini bilelim. İnşallah afiyet olsun. Beni dinlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Allah dualarınıza sahip. Selamun aleyküm ve rahmetullah.
محاضن القرآن فذكر.
Allah yapanlar hepsi hükümettir. Hükümetten şikayetçiyiz biz.
Allah onu görüyor abi.